Herkese merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün kıyır kıyır ağızda dağılan, mayasız, çabucak hazırlayabileceğiniz bir poğaça tarifim var. Şahane oluyor. Peki tarifime geçmeden hemen önce de ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı ve tarifleri kaçırmamak için de bildirim zilinizi açmayı, açmanızı rica ediyorum. Videolarımızı beğeniyorsanız da beğen tuşuna basmayı ihmal etmezseniz çok memnun olurum. Hemen tarifime geçiyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine yüz yirmi beş gram oda ısısında erimiş margarin veya tereyağını ekliyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve elimle yağı eritiyorum. Ben bu tarifimde bugün margarin kullandım. Sizler tereyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine bir su bardağı yoğurt ekliyorum. Tarifimiz için iki adet yumurta kullanıyorum. bir adet yumurta sarısını yüzeyine sürmek için kenara ayırıyorum. Diğer yumurtaları tarifimin içine ekliyorum. Damak zevkimize göre tuzu da ekliyorum. Ve kontrollü şekilde un eklemeye başlıyorum. Biraz un ekledikten sonra bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir yandan yoğurmaya başlıyorum. Diğer yandan kontrollü bir şekilde un ilavesi yapmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamı her zamanki gibi ele yapışmayan formda, kulak memesi yumuşaklığı kıvamında olmalı. Yağlı bir hamur olduğundan sizi hiç üzmeyecektir. Kolaylıkla e, toparlanabiliyor zaten. Hamuru toparladım. Şimdi hamurdan minik mandalina büyüklüğünde parçalar alıyorum ve bezeler hazırlıyorum. <clears throat> İlk önce bezelerimizi oluşturacağız. Daha sonra poğaçaya şekil verme aşamasına geçeceğiz.
Herkese merhabalar teyzelerim, ablalarım.
Tüm bezeleri oluşturdum. İlk bezeden başlayarak e, parmak uçlarım ile hamuru açmaya başlıyorum. Yağlı bir hamur olduğundan kolaylıkla açılıyor zaten.
Çok güzel bir poğaça olacak eminim.
Bu arada kızım da sizlere merhaba demek istedi. Gönlü olsun diye, doğal olsun diye artık e, bu şekilde oldu bu videom. Umarım rahatsızlık vermemiş oluruz.
Çok heves ediyor çünkü konuşmaya ben konuşurken.
Çok güzel bir poğaça olacak.
Çok ısrar etti. Ben de kırmak istemedim. Şimdi ortasına beyaz peynir koyduktan sonra yarısına gelecek kadar e, uçları birleştirdim.
Kendinizi yormaya da bilirsiniz.
Karşı tarafı da tekrardan e, uçlarını birleştirdim ve böyle üçgen bir şekil almış oldu. Fırın tepsisine de ters bir şekilde değil de, yani tırtıklı olan kısım altta kalacak şekilde, düz kısmı yüzeye bakacak şekilde diziyorum. Tekrar gösteriyorum.
Bir daha yapıyoruz. Çok güzel bir poğaça olacak.
Hamuru açtıktan sonra ortasına peynir kullanıyorum. Ek, pardon, peynir ekliyorum. Biraz kafam karıştı sanırım benim de kızım da konuştuğunda.
Evet.
Peynir ekledikten sonra orta kısma gelecek kadar e, uçları birbirine birleştiriyorum ve karşı tarafı da
Çok güzel bir poğaça olacak eminim.
tekrar kapatıyorum. Sen beğenmiş miydin poğaçayı?
Beğendim anneciğim. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun bebeğim.
Siz ellerinizi de yormaya da bilirsiniz. Sabah da yapabilirsiniz. Çok güzel poğaça olacak eminim.
Eminim. Tekrar hızlı bir şekilde gösterecek olursam yine beyaz peyniri ortasına ekliyorum. Videoda görmüş olduğunuz şekilde uçlarını kapatıyorum.
Çok tatlı, çok güzel bir poğaça.
Fırın tepsisine dizdim. Şimdi yüzeyine sürmek için ayırmış olduğum yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim ve onu çırpıyorum. Sıvı yağ her zaman kullanıyorum. Parlaklık kazandırıyor ve güzel kızarmasını sağlıyor. Ben de bu yüzden kullanmayı tercih ediyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra elime büyük çatal aldım ve çatalla
Çatal alıp bastırıp şöyle yap- yapıyoruz.
heh, hamura çatalla çizikler atıyorum.
Şekil oluyor.
Şekil oluyor, evet.
Çok güzel olacak eminim.
Şimdi ortalarına ne koyuyoruz anneciğim?
Sizler de mutlaka yapın.
Çörek otu ve susam serpiştiriyoruz ortalarına.
Evet, çok güzel olacak.
Biz çok beğeniyoruz. O yüzden kullanıyoruz. Sizler de beğeniyorsanız mutlaka ekleyin. Şimdi fırınımızı yüz seksen dereceye ayarlamıştık. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik ayarda güzel şekilde poğaçalar kızarıncaya dek fırında tutuyorum ve poğaçalarımız pişti. Üstü altı eşit şekilde de kızardı.
Annemin sözünü bölmek istemedim.
Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Kanalımıza abone olma, olmayı unutmayın.
Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle.
Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.